Pim. Şahip.
Enişte. Enişte herkes işi bıraktı bak sana odaklandı.
Şahip, damat bak eğer konuşmazsan Süheyla'yla seni boşarım.
Babiş. Şüphem. Ay buna da hiç tepki vermiyor ki ya. Bir şey var kesin.
Şuayb. Canım. Niye böyle oldun sen ya? Bana bak, tartıştınız mı? Ya bir şey olmuş buna, bir sorun falan mı var aranızda?
Ya yok bende ne sorunu olacak? Aşık maşık oturuyorlar sabahtan akşama.
Ya kendi hayatında biri yok diye niye başkalarının aşk hayatına musallat oluyorsun ki sen kıvırcık ha?
Sen nereden biliyorsun acaba benim hayatımda kimsenin olmadığını falan?
Var mı?
Yok anne. Yok. Ya benim hayatımda otobüs geçmiyor. Geçse de içinde kız olmuyor zaten.
Ya.
Ya.
Ay, tamam neyse, Şuayb'i ne yapacağız onu düşünelim.
Ay acaba doktora falan mı götürsek babiş?
Ya zamanında abimi götürdük de ne oldu? Bir şey buldular mı? Yok.
Ne alakası var Peri?
Var tabii. Ya senin suskunluğun 2 yıl sürdü, 2 yıl. Kimseyle konuşmadın. Böyle kapattın kendini, hatırlamıyor musun?
Perihan!
İnsanlar susar bazen. Dil yetmez konuşacaklarına, sevdalarına, hüzünlerine. Konuşacak bir şey kalmayınca da susarsın öyle. Bazen bin kelimenin anlatamadığını bir sessizlik anlatır.
Bilemedim şimdi.
Aa, mola mı verdiniz? Ne oluyor?
Şüphem.
Şahip, oğlum.
Aa, Şüphi!
Eniştemle ablamın nesi var? Ne oldu?
Nesi yok ki ya anne? Renkli simalar.
Demir! Onlu yıllar paşam!
Ay. Ya biz kutlamıştık evde.
Sizin kutladığınız sizin olsun, bu başka.
Az kalsın unutuyorduk ya.
Unutuyorduk ne? Unuttun, unuttun.
Sultanım benim.
Bir ana olacak.
Canımın içi, canım, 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 Hadi oğlum,
Yavrum, canım benim. oğlum. Hadi bir üfle üfle bakayım. Oh, hadi. Allah sana uzun ömürler versin. Bana da mürvetini görmeyi nasip etsin. Oh, boncuğum benim, boncuğum, boncuğum, boncuğum.
Abicim ne kadar şanslısın. Baksana böyle sürprizler çifter çifter geliyor.
Aşk olsun kızım ya.
Sana da yapıyoruz ya.
Allah Allah. Doğum gününe şunun sırasına ne kadar kaldı kızım ha?
Tabii canım, seninki de sırada geliyor işte.
Gerçek doğum günü tarihimi bilmesem de ve çok merak etsem de asla eksikliğini hissettirmediniz bana. Teşekkür ederim.
Ben sizin hakkınızı asla ödeyemem. Anne, baba, üzmek için söylemedim ama ne olur yapmayın böyle. Siz benim bu hayattaki en büyük şansımsınız.
Ay güzel kızım. Sen bizim canımızın parçasısın ya. Allah. Senin doğum günün. Bizim seni bulduğumuz gün be. Ha? Meleğimizsin sen bizim. Cennetten kopup geldin değil mi?
Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Ay, hadi gelin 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 şuraya.
Oo yavrum benim yavrum.
Hep beraber gelin ya.
O da bir tane.
Aslanım benim gel.
Yine bir sarılmada daha beraberiz. Ha?
Ay koştum tutamadım arkasından. Ay beni de alsanıza canım ailem aranıza ya.
Gel değil mi? Ay güzeller güzeller o.
Ay. Kıvırcık.
Aa hadi. Ya böyle gözleri dolu dolu servis mi yapılır? Hadi ya.
İyi de Perihan böyle halayla gitseydik oraya.
Ya gerçek aşksan?